Tropik dediğin şey köy müydü?
Tamam, bence tahmin ettiğimizden daha az tepki verdi.
Son derece hijyenik kalmalıyım. Hemen taksi arıyorum ve ben doğruca eve gidiyorum. Abi çekmiyor.
Gecikmeli de olsa beklenen tepki geldi.
Sudenaz sakin ol. Burada o maskeyi takmana gerek yok. Şu anda mis gibi orman ve köy kokuyor. Eminim birazdan inek şeyi kokmaya başlar. Önlem alıyorum.
Neyi?
Abi şeyi işte.
Neyi neyi?
Ay Berkcan. Bilimsel bir dille tezek. Yani bunu anlamak bu kadar zor.
Sude bas, dikkat et de boka basma. <laughs>
Merak etme canım, sana basmam. Saatlerce yemek sağardı değil mi? Yerden ısıtmanız yok. Ne yapabilirim yani? Hassas bir popo yapım var. Ben bari önüme yenisleri alayım, ne yapayım? Gerçekten bel tutulma garantili. Abartma canım. Alt tarafa oturup on dakika yemek yiyeceksin ne sanki? Ay! Ne oldu be?
Kimse yok. Tamam o zaman yatalım.
Ulan eşşoğlu eşekler. Ne işiniz var lan benim evimde?
Bey amca ne yapıyorsun ya? Ödümüz